Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History 2'de 81 il Şehirler Savaşımız devam ediyor. İzmir'le başlamıştık arkadaşlar. Artık final bölümüne geldik. Şurada 3-4 tane il kaldı. Onları da tamamladığımız zaman artık serimiz bitmiş olacak. Böylece başka bir seriye geçmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi Tatvan'la başlayalım. Tatvan'a hemen bir savaşımızı ilan edelim. Gerçi buraya asker koymamışım. Birazcık asker yolladım oraya. Güzel. Artvin'le Ankara bize savaş açtı. Açabilirler. Hareket puanımız da çok az ama bakalım ne yapacağız. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok. İkisinin de hakkından gelecek güçteyiz. Evelallah. Hemen şuradan bir tane asker alalım. 1157 buraya. 313 de buraya gönderelim. Tamamdır. Şimdiki hedefimiz Rize olacak arkadaşlar. Tabii ki Rize'de kolay değil. Onun için biraz daha asker oluşturup bu şekilde gireceğim. Ankara'yı mağlup ettik bu arada. Artvin kalsın ya da Artvin'in burada 3650 ile biraz üzerine gidelim. Bakalım bize nasıl karşılık verecek. Buradan da Rize Savaşı'na hazırlanalım. Bakalım nasıl olacak. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz.
Aynen iyi sonucu aldık. İlk önce Ankara'yı aldım. Ondan sonra da Artvin'i alıyorum. Evet, bu savaşımızı da sonlandırmış olduk. Ve asimile edecek yerleri asimile edelim arkadaşlar. Ondan sonra artık Rize'ye savaşımızı ilan edebilirim. Şu anda tüm hazırlıklarımı tamamladım. Bu kimmiş? Çorlu. Tamam, şimdilik kabul et. Hiç önemli değil. Aramızda iyiymiş ama bir yere kadar yani. Bakalım ne kadar başarılı olacağız dedik. Zor dedik ama bayağı bir kolaydı yani. Böylece Rize'yi de temizlemiş olduk hemen. Trabzon'da bir ordularımızı bir toplayalım. Bakalım ne kadar bir birliğimiz var. Buradan da asimile işlemlerini halledelim. Az kaldı. Sivas falan diğer yerler var. Hemen buraları güzel bir şekilde asimile ettim. Etmeye de devam edeceğim tabii ki. Ordu var sıradaki hedefimiz. Ultimatum yoluyla alalım. Kabul etmemesi için hiçbir sebep yok. Burada 27.000 kişilik bir askeri birliğim var. Çorlu'ya da gönderdim. Çorlu kabul etmedi. İstanbul'a göndereyim. İstanbul kabul edecek mi acaba? İstanbul'da kabul etmedi. Hadi İstanbul'u anlarım da Çorlu'ya ne oluyor yani? Çorlu demek ki savaş istiyor. Biz de Çorlu ile savaşırız.
Nereden geldik o? Çorlu'yu da aldık. Şuradan artık İstanbul Savaşı'na geçebiliriz diye düşünüyorum. Şuraya bir takviye kuvvet göndereyim. Tamamdır. Şuraya şöyle 6400 kişiyi göndereyim. İstanbul Savaşı'na geçebiliriz artık. İstanbul'dan sonra da başka bir savaşımız kalmadı. Ve mükemmel zafer arkadaşlar. Hemen bakalım neler yaptık. Onu izleyelim. İlk önce Manisa'yı aldık. Orası Manisa değildi ama Akhisar oradaydı. Hızlı hızlı geçelim. Videoya zaten bitmesine çok var. Sonra Muğla'yı falan aldık. Ama gayet güzel gitmişiz. Ardından Sakarya'yı aldık galiba. Aynen. Sakarya öyle böyle derken hızlı bir şekilde almışız arkadaşlar Ege'yi. Biraz beklemişiz burada. Gerek yoktu aslında o kadar ama. Yani. Evet, savaşımıza da başlamışız. Şurası neyse böyle el değiştiriyor. Konya'nın arkasındaki. Daha doğrusu altındaki. Sürekli renk değiştiriyor. Hızla doğuya doğru ilerliyoruz. 17 eyaletimiz var. O an için.
Aynen. İç Anadolu'ya da ilerledik. Akdeniz'i de ele geçirdik. Doğuya doğru her zamanki gibi ilerliyoruz. Aynı şekilde Karadeniz'de de ilerlememiz mevcut. Bize bayağı iyi gitmiş. İç Anadolu'yu tamamen ele geçirdik. Bir Ankara kalmıştı. Ondan sonra Doğu, Güneydoğu, Hakkari, Tatvan, Ankara, Artvin, Rize, Ordu, Çorlu ve en sonunda İstanbul. Aynen. Devam et. Bir tur daha söz veriyorum. Burada Türkiye Cumhuriyeti'ni kurabilirim. Aynen. Ya da Osmanlı İmparatorluğu'nu da geçebilirim. Padişah Tunç Soyer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, İzmir serimizi tamamladık. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.